Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, tabii köpekli bir çekim olacak, biraz korkulu falan.
Köpeği alayım içeri.
Evet, bugün yün köpürtme var. Yünler yıkandı, kurudu. Şimdi köpürtme deniliyor ya da çubuklama. Siz nasıl biliyorsanız. Ben size şöyle yapılmışlarından göstereyim önce. Bakın bunlar çubuklanmış, köpürtülmüş olan yünler. <coughs> Evet, biraz korkunç bir çekim. Başlangıcı fark ettiniz mi bilmiyorum da bir köpek var burada. Ben de biraz korkuyorum. Hep de korkunç şeyler denk geliyor sanki bana ya. Neyse, bunlar köpürtülmüş olan yünler. Yani çubuklanmış. İsmini ne diyorsanız siz. Hop. Bu şekilde. Bakın çubuklanmış olanlar ne kadar güzel. Böyle pofuduk pofuduk olmuşlar, yumuşacık. Yastık, yorgan falan yapılacak. Böyle. Yapılmayanlar da buradakiler. Evet, yünler yapılacak. Ama öncesinde ben bu güzellikleri göstermek istedim size. Tabii diğer çekimler kadar çok yaklaşamıyorum. Ben yine de köpekten korkuyorum. Evet, burada da ağaçlar. Ne ağacı olduğunu bilmiyorum. Evet. Ve akasya. Şimdi yünlerin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, tabii ben biraz önce çekimde hata yapmışım. Bunları köpürtme falan demişim yapılanları ama ne deniliyordu abla?
E, buna çubuklama denilir bizim bu taraflarda, bizim yörede. Yani kabartma da diye geçiliyor.
Hmm, kabartmayla çubuklamaymış bunlar.
Kabartma. Çubukla biz bunu hafif nemli olacak şekilde yapıyoruz. Yıkandıktan sonra fazla yaş olmayacak, fazla da kuru olmayacak, nemli bir şekilde. Bunu bu şekilde, bu elimizdeki çubuk böyle vurarak kabartılıyor bu.
Uzaktan göstereyim ben size.
Bu şekilde kabartılıyor. Hem kurum, daha çabuk kuruması sağlanıyor.
Hı hı.
Böyle değişim yaparak bu şekilde.
Peki zor mu?
Tabii illaki bu biraz tozu olduğu için zor oluyor. Bunun yıkama aşaması biraz zahmetli oluyor. Ee, çamaşır suyunda bekletiliyor birkaç saat. Sonra tekrar yumuşatıcı suyla durulama falan yapılıyor. Ee, bir gece bekletiliyor. Normalde beş altı saat olur da ben akşama yakın yaptım bunu.
Hı hı.
Ee, böyle kasalı, delikli kasalar üstüne konulur torbalarla suyu sırkması ya, susuz olması lazım yani. Suyun iyice sırkması lazım. Sonra da sabahleyin güneşte olursa daha iyi oluyor. Güneşte bu işlemler yapılıyor.
Tamam.
Evet, yıkandıktan sonra bu tarz kasalar üzerinde kurutulmuş. Su çabuk sızması için böyle.
Şöyle torbalara yıkandıktan bu şekilde torbalara doldurulur. Sonra böyle e, kasaların üstünde bekletilir. beş saat, beş saat falan da olur. Yani bir gecede bekletilirse daha çabuk suyu akar.
Hı hı.
Kuruması daha iyi olur.
Tamam.
Sonra bu oldu çubuklama şeyi. Bunu şöyle biraz tozunu alıyoruz. İlla ki yün biraz tozlu oluyor. Dikenli oluyor. Bu şekilde yaptıktan sonra kabartılan, çubuklama olan yer tarafa atıyoruz. Bu biraz daha güneşte bekleyecek. Daha çabuk kuruması için. Daha iyi kuruması için. Bir gün de bekletilir. Yani ne zaman kuruduysa bu yastık olacak.
Hı.
Yastıklık yün. Sonra ben buna yastık olarak yapacağım.
Hı, İnşallah yastık çekimi de yaparız.
İstersen gösteririm şu anda. Yaparım.
Evet, yünler bu şekilde. Abla bir tane benim için yastık yapımı gösterecek şimdi. Evet arkadaşlar, yünler bu şekilde dedik.
Şeydi şu anda yünden.
Evet arkadaşlar, yünler bu şekilde yıkandı, kurudu. Şimdi yastık yapımı. Yünler burada duruyor ama buraya biz temiz bir yer açtık. Yastığımızın iç kılıfını da aldık hemen temiz yere. Evet arkadaşlar, yastıklar bu arada ters olarak yerleştiriliyor böyle. Çünkü neden? Göreceğiz bakalım. Ters olduğu zaman,
Ya bunu e, böyle yapımı da var. Bu şekilde düzleyerek. E, direktmen böyle içine basımı da oluyor ama böyle daha düzgün oluyor. E, torbalanma iş gibi falan bir şey olmuyor. Bu şekilde ben bir hafiften göstereceğim. Yani büyüklerimiz e, böyle yaparlardı. Hep biz onlardan öğrendik. E, evet.
evet, ters olarak serilip üzerine yünler yerleştiriliyor.
Biraz ben böyle bir hafif alayım. Sonra bu şu şekilde yapılıyor. Şöyle çevriliyor. Bu şekilde.
Dürüm gibi.
Evet. Bu işlemi döşek yapımında da kullanıyorlar. Yorganda da oluyor galiba. Yorganı görmedim ama döşekte yaparken gördüm bu şekilde. Yastıklarda bu şekilde yapılırsa daha düzenli oluyor.
Bakın hiç kaçırmadan içine sararak devam ediliyor.
Ve tekrar bunu şöyle açıyorsunuz. Şöyle yapayım. Şöyle.
Evet, biraz önce sararak gitmiştik. Şimdi de açarak çıkıyormuşuz yavaş yavaş.
Evet, şöyle düzleyerek açıyoruz. Açıyoruz. Böyle daha düzenli oluyor.
Yetmediği yere de biraz şöyle yaparsak.
Sağlamca teşekkür ederiz. Ay. Evet, boşluk falan olursa da sonradan yünlerden ekliyoruz biraz.
Evet. Boşluğu da şöyle düzleme yapıyoruz. Bu şekilde. Şu anda yastığımız hazır. Bu iç kılıfıydı. Sonra tekrar bunu yeniden bir beyaz temiz olarak e, dış kılıf oluyor. Ve daha sonra da nevresim takımlarının yastıklarını da üzerine geçiriyoruz.
Hmm, üç kat olacak yani.
Yastık oluyor bir şey. Evet. Şu üç kat olmasının sebebi içinde e, tozun falan bunun sarılığı buna geçtiği zaman görüntüyü kötü oluyor.
Hmm.
E, yüzlere falan çıkmış oluyor şey. Onun için bu daha temiz e, olması için iç kılıfı. Sonra bir kılıf daha, sonra da nevresim takımının yastıklarından e, ne geçiriyorsanız o şekilde.
Hmm. Evet arkadaşlar, duydunuz püf noktalarını da.
Bu şekilde oluyor yastık.
Böyle yastıklarda sarı görüntü olmasını istemiyorsanız, bu tüylerin ya da tozların yüzünüze, burnunuza falan gelmesini istemiyorsanız bir kat daha yapıyoruz içine.
Evet. Daha temiz.
Üzerine nevresimi takıyoruz.
Evet.
Bu şekildeymiş. Evet, teşekkür ediyoruz ablacığım.
Sağ ol canım.
Kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar size de izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinize ulaştırmayı, iletmeyi unutmayın. İyi günler, kolay gelsin.
Bunlar köpürmüş olanlar.
Tamam.
Çubuklama deniliyor genellikle buna.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, tabii köpekli bir çekim olacak, biraz korkulu falan.
Köpeği alayım içeri.
Evet, bugün yün köpürtme var. Yünler yıkandı, kurudu. Şimdi köpürtme deniliyor ya da çubuklama. Siz nasıl biliyorsanız. Ben size şöyle yapılmışlarından göstereyim önce. Bakın bunlar çubuklanmış, köpürtülmüş olan yünler. <coughs> Evet, biraz korkunç bir çekim. Başlangıcı fark ettiniz mi bilmiyorum da bir köpek var burada. Ben de biraz korkuyorum. Hep de korkunç şeyler denk geliyor sanki bana ya. Neyse, bunlar köpürtülmüş olan yünler. Yani çubuklanmış. İsmini ne diyorsanız siz. Hop. Bu şekilde. Bakın çubuklanmış olanlar ne kadar güzel. Böyle pofuduk pofuduk olmuşlar, yumuşacık. Yastık, yorgan falan yapılacak. Böyle.
Yapılmayanlar da buradakiler. Evet, yünler yapılacak. Ama öncesinde ben bu güzellikleri göstermek istedim size. Tabii diğer çekimler kadar çok yaklaşamıyorum. Ben yine de köpekten korkuyorum. Evet, burada da ağaçlar. Ne ağacı olduğunu bilmiyorum. Evet. Ve akasya. Şimdi yünlerin yanına gidelim.